Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün başlıkta da göreceğiniz üzere nasıl bedava elmas ve Stardrop hediyeleri alınır onları göstereceğim. Evet, bu benim arkadaşımın hesabı. Ben kendi hesabıma yaptığım için arkadaşımdan hes- arkadaşımın hesabından yapacağım. Geçmiş bayramınız mübarek, kutlu olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir tekrardan. Evet, fazla uzatmadan şimdi geçelim arkadaşlar. Öncelikle karakterleri göstereyim arkadaşımın. Maşallah maşallah, nasıl karakterleri varmış. Bu ne lan? Bu ne ara geldi lan? Bu karakter ne hala geldi ya? Allah Allah. Hesabı da iyiymiş ha <laughs> maşallah. Güzel güzel. Günlük hediye falan hepsini almış hayvan herif ya. Ne hayvan ya. Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu uzatmadan, uzatmadan hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Google'a girdik. Şimdi Google'dan Brawl Store yazacağız. Brawl Store yazdık. Hemen ilk çıkana tıklıyoruz. Evet, şimdi burada ben hesaba girişliyim. Yani önceden beri girit giriliyim. <laughs> Konuşamıyorum. Önceden giriş yaptım. Siz de giriş yapmadığınız için Supercell I D diyecek. E-postanızı yazıp kod gelmesini bekleyeceksiniz. Sonrasını biliyorsunuzdur siz yani. Girdikten sonra Brawl Stars mağazası. Şu yazıya kurban olurum. Şu yazıya kurban olurum. Ücretsiz diyor. Atalarımız ne demiş? Nerede beleş oraya yerleş. Evet, aşağı iniyoruz. Bunlar para görünümler. En aşağıda taş kısmına geldik. Oo, taş gibi taş vallahi. Ve on elmas, harikasın. Sen harika bir şeysin. Şu yazıya kurban olurum abo. Evet, ücretsize tıkladım arkadaşlar. Alındı. Şimdi Brawl Gelecekte hangi mesleklere sahip olmak istiyorsanız onları da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Evet ve elmasımız geldi. Bravo. Hayırlı uğurlu olsun. Harika. on tane elmas. Zaten hayvan gibi elması varmış. on tane almasak da olmazdı. <laughs> Bir şey olmaz yani on tane almasak da. Şimdi Star Drop hediyesi nasıl olunur? Şimdi onu göstereceğim. üç çizgiye tıkladık. En sağda Supercell I D. Oyunumuzun bizim için herkese bin pointslik, bin puanlık bir kart vermiş. Korkmayın, bu kredi kartı falan değil, oyun kartı. Kartımı etkinleştire tıkladık ve evet, gördüğünüz gibi burası çıktı. Evet, giriyor, giriyor. Evet arkadaşlar, üç noktadan gördüğünüz gibi burada e, size şey diyecek: kartımı etkinleştir. Kartımı etkinleştir dedikten sonra sizi nereye atacak ben gösteriyorum. Kartımı etkinleştir dedikten sonra sizi burada bir yere atacak. Biraz önce video kaydı almayı unuttuğum için aldım ben ve video kayıt yapmıyormuş. Gerçekten çok üzüldüm. Boşuna emek gitti ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi elmasımızı aldık. Oradan kartımı etkinleştire basın. Aşağıda emojiler, rozetler, işte Star Drop bin puan ile alabiliyorsunuz. İstediğinizi alabiliyorsunuz. Evet, hemen ben almadığı için biraz kötü olmuş. Biz iki tane bir iki tane maç yapalım arkadaşlar. Kupalısı Lu. Maşallah hayvan gibi kasmış bunu da ya. Gerçekten tebrik ediyorum, güzel kasmış. Evet, locuk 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 locuk. Haydi bakalım. Siz nasılsınız? Daha daha nasılsınız arkadaşlar? Kartımı etkinleştir deyin, korkmayın arkadaşlar. Merak etmeyin, bu kredi kartı falan değil, onu merak etmeyin. Oyunumuzun bizlere hediye olarak verdiği bir kart. Kostümü de güzel bunun ha. La pusucularla doldur ya. Aha. Amber gel buraya. Amber. Aha, birini gördüm. Allah'ım anam anam anam. Hoş. Hoş. Ay hoştu lan. Ben bunu niye boşuna kullandım? Aha, böyle alırlar adamı lan. Adam ol lan. <laughs> Böyle kalırsın ortada. Hadi bakayım. Şunu öldürebilir miyim? Korktum.
Öldüremedim adamı ya. Buradasın. Hadi. Kaçaman, kurtulaman. Hayır. Aha, aldım. Çok az bir canlı aldım. Of. Korktum bir an ya. Çok güzel, çok güzel. Az bir canlı aldım. Buna da öldüm herhalde. Öldürür beni. Gel yavrum gel. Gel babana gel. Babana gel yavrum. Babasız yavrum. Aman abam abam. Lan nasıl çıktın sen benim önüme bir anda? Korkuttun bizi ya. Neyse buradan devam edelim şimdi. Aha. Stardrop geldi. Son bir maç atıp videoyu kapatalım yavaştan. Umarım videoda size yararlı olmuştur arkadaşlar. Oğlum konuşamıyorum bu aralar. Video heyecanından konuşamıyorum. Evet, gittik gittik. B B L Onur. B B L ne lan arkadaş? Uzaktan vuralım ki biri pusar şurada. Şu eşşoğlular gibi. Şerefsiz gel buraya. Ne eşek adamsın. Ay geliyor. Aa, böyle kurtulurlar. Adam ol adam böyle. İşte sen bizi noob mu sandın lan? Ben iki bin on dokuzdan beri oynuyorum bu oyunu. Tek yedi bu da. <laughs> Yazık Edgar'cığım benim. Canım. Üzüldüm ya. Lu çok güzel, çok güçlü ya. Şuna bakın arkadaşlar. Ben buraya girer, girersem eğer ortada kalırım. O yüzden şurada bir duralım. Dostum çıkamayacaksın buradan. Çıkabilir lan. Vuramıyorum. Kolsuzluğum tuttu. Seni alırım direkt. La kolsuzluğum tuttu. Hayır ya. Hadi. Aha geberdi. Kaldık iki kişi. Gel bakalım. Buraya gel.
Kaçma, buraya gel. Kaçamam. <laughs> Oha, kaçtı. Nasıl kaçtın? Hop. Kaçaman, kurtulamam, bu maçı kazanamam. Hadi bakalım. Harika ve otuz dört rütbe yaptık. Güzel. Arkadaşımızı mutlu ettik. <laughs> Evet, güzel güzel. Sevindirdi konuda. Hemen şu hediyeleri de açalım. Bir, bir buçuk saat önce yeni sezon geldi bu arada. Videodaydım o sıra. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı <gasps> unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.